Merhaba çocuklar, bugün LOL açıyoruz. Glitter serisi. Ben hangisinin çıkmasını istiyorum biliyor musunuz? Bunun. Pembe olanının. Acayip merak ediyorum, bunu görmek istiyorum ve pembe olması da çıkmasını istememin nedenlerinden biri. Acaba hangisi çıkacak? Tabii bu birazcık şans işi. Her istediğimiz çıkmıyor. İlk fermuarı açıyorum. İlk fermuardan bakalım nasıl bir ipucu çıkacak. İstediğimizin çıkacak mı bakalım. Böyle bir ipucu çıktı. Bunu anlayamıyoruz tabii ki, istediğimiz çıkacak mı, çıkmayacak mı? Şimdi yavaş yavaş ikinci fermuarı açarak yolumuza devam edeceğiz. Bakalım bunda ne var? Bunda da ifadeler var. Bakın. Ve üçüncü bölüme geldik. Buranın fermuarını da açıyorum. Bu fermuarlar birazcık zor açılıyor. Nedense üçüncü fermuarlar daha zor açılıyor. Bilmiyorum size de öyle mi oluyor? Evet, bunu da açtık. Ve bir diğerine geçiyorum. Şunu alayım buradan. Bunda ne olduğunu bir görelim. Belki bir fikir olur. Hmm, çok aydınlatmadı beni. Bakalım. Diğer fermuarı açayım. Bunda neler var? Acayip merak ediyorum. Hadi bakalım. Bir kere de tam açıl ya. Hemencecik açıl bir kere de. Yok, açılmaz. Hepsini açayım. Öyle hepsine bakalım. Ve son fermuarımı da açıyorum. Açtım. Artık ne kadar olduysa açtım hepsini. Şimdi tek tek bakalım. Neler var, neler var, neler var. Acayip aceleciyim bu arada. Bakalım. Çok tatlı sarı bir çift ayakkabı var. Hangisi çıkacak, hangisi çıkacak? Şuradan bir bakayım diyorum ama tahmin edebiliyor musunuz siz? Siz tahmin edebiliyor musunuz? Ben artık hangisinin çıktığını biliyorum. Eminim siz de tahmin ediyorsunuz. Tamamen açalım ve görelim. Bakalım. Ee, her zamankilerden mi çıkmış? Nadir mi çıkmış? Ultra nadir mi çıkmış? Birçoğunuz hangisinin çıktığını anladı. Ve işte bebeğimiz bu. Buradan da size gösterebilirim. Bakın, bu ultra nadir olan çıktı. Çok sevindim. Diğerinin çıkmasını, çıkmamasına üzülmedim. Çünkü ultra nadir bir bebek çıktı.
Herkese çıkmıyor bu. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bakın. Evet. Hepsi bitti mi? Bitti. Bakalım şuraya da. Evet. Hepsi bitti. Şimdi bebeğimizi giydireceğim. Bu nasıl giydiriyor? Bu bir tulum. Nasıl giydireceğiz bakalım. Şuradan açılıyor. Evet. Önce kolunu giydirelim. Alttan da şu şekilde. Bunlar biraz simli ve parlak oldukları için böyle elimize bulaşıyorlar. Ama olsun, sorun değil. Ultra nadir bir bebek çıktı. Ultra nadir olanını bulduk. Ve şuradan da kapattığımız gibi tulumunu giydirmiş olduk. Saçları acayip güzel bu arada bu bebeğin. Sapsarı, böyle disko topu gibi saçları var. Ayakkabılarını da giydirelim. Bu bebeğimizin ayakkabıları da saçları gibi sapsarı. Sarı ve siyah ağırlıklı bir bebek bu. Evet, matarasını da verelim eline. Ve aksesuarı. Şimdi bunu suya sokacağım tabii ki. Özelliğinin ne olduğunu görmem lazım. Önce, hatta önce matarasından su alalım. Böyle suya sokmadan önce. Suya sokup değişik şekilde de göreceğiz. Matarasından suyunu içsin bakalım o bebeğimiz. Bütün suyu ağzına dökelim. Bakalım nereden çıkacak? Evet, lol bebeğimizden su çıkmadı. Matarımıza yeterince su almadık. Ya da alamadık demek ki. Tekrar bakalım. Ultra nadir özelliği yok mu yoksa? Tabii ki de var. Bütün suyu iç bakalım lol bebek. Bu bebeğin adı Queen Bee. Kraliçe arı. Evet, bu bebek kusuyor. Ağzından çıkıyor. Suya sokalım. Bakın daha net görebiliyoruz burada. Şimdi bu suyu kusacak mı? Bakın suyunu da kusuyor. Size doğru kusmasın tabii ki. Evet, ultra nadir bir bebek çıktı. Ben bu bebeği çok beğendim. Evet, istediğim çıkmamış olabilir ama ultra nadir çıktığı için de mutluyum. Görüşmek üzere.